Arkadaşlar 1970 yıllarında mı 75 yıllarında mı tam net bilgimiz yok ama burada daha önce bir kadının çocuğu olmuyormuş ve o kadın büyücüye gelmiş. O kadını büyü yaptırmış ve çocuğu olmuş ama sonraki şeylerde büyücü,
Sesi duydun mu?
dur be abi, dur be abi. Büyücü bebeği geri istemiş. Kadın ve kocası bebeği geri vermeyince olanlar olmuş burada. Ve şu an biz de o şu an yere geldik. Bakalım nelerle karşılaşacağız bilmiyoruz yani. Yani öyle bir yerdeyiz ki bilmiyorum yani nelerle karşılaşacağız.
Buyurun. Bu tarafa girelim önce. Sola gir.
Yani ne yapıyor bu?
Bunlar ne?
Bunlar büyü işareti mi? Bunlar büyü işareti abi.
Başka var mı?
Bak aşağı bak. Ve şu an gerçekten benim kalbim solumda var ya. Çok fena atıyor.
Hadi girsene odalara.
Ne?
Odalara gireceksin mi?
Gireceğim birazdan.
Şunu tam olarak alalım da Mehmet Hoca'ya sorarız.
Ama çok karışık ya.
Beyaz izler ne oradaki?
Tamam.
Burada da bir şeyler var. Hadi git git, hadi git, korkma be.
Bilmiyorum ben ya. Şuraya baksana. Tuhaf tuhaf şeyler var burada.
Karşıda neler var acaba?
Nerede? Vallahi abi çok karışık yerler, sana söyleyeyim mi?
Bu ne? Burada bir şey var.
Nerede?
Abi çıkalım şuradan ya. Bu ne?
Gidelim çıkalım abi.
Hadi çık çık. Daha söyle.
Tırstım. Yok.
Heh.
Oğlum ben tırstım ya.
Tamam hadi geri şuraya.
Nereye?
İçeri. Mehmet Hoca'ya atalım. Hadi.
Abi bir insanoğlu geçmez mi buradan be?
Ne iş var insan oğlum burada? Sen insan mısın?
Çekiyor musun?
Çıkıyorum.
Çekiyor. Tamam. Ne yapalım şimdi?
Mehmet Hoca'ya gönderdin mi?
Bu çekmiyor ki.
Ha?
Çekmiyor burada, bak ne yazıyor.
Ne yazıyor? Yalnızca ağaçlara bana. Ne yapacağız?
Çıkalım dışarı. Bunlar atalım oradan.
Çıkalım. Vallahi bak tuhaf çıkıyor sesine.
Vallahi mi ya?
He.
Nasıl yani?
Tuhaf geldi bana sesin ya. Böyle hani ya diye içine cin girince üç harfli diyelim. <laughs> Korkmayız.
Sen kayıtta mısın daha?
Kayıttayım.
Neden?
Yeni başladım, 18 saniye oldu.
Dur, hoca arıyor. Efendim hocam. Evet. Çıkalım buradan.
Hayır çıkamayız de.
Hocam hocam çıkalım.
Ne olmuş?
Tamam hocam.
Hayır tamam değil. Ne diyor? Sebep?
Olmuyor bir şey.
Hayır içeri girmeden çıkmam ben. O içeri gireceğiz.
Hocam.
Hadi o içeri gireceğiz.
İyi vallahi hadi gidelim o zaman.
Neymiş o peki? Büyü neymiş? Büyü ne büyüsüymüş o?
Bilmiyorum ya.
Büyü müymüş, tılsım mıymış?
Bilmiyorum. Neden diyor işte.
Neden deseydin ya?
Bilemedim.
Oğlum sen hiçbir şey öğrenmiyorsun he.
Bilemedim. Bak ya çıkıyor.
Ha?
Kapat kaydı.
İçeri girelim. Yoksa senin işin olmaz. Ne başına dikkat et ya.
He?
Kıçına başına dikkat et.
Tamam.
Tekrardan geldik. Bana doğru tutma şu.
Ya.
Patlıyor. Tutma işte bana doğru.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar şu an içeri girdik ve ben şu an çıkmak istiyorum ama Burak arkadaşım içeri çıkmamı istemiyor.
Çekim yapmak istemiyor. Gidelim diyor ama.
Abicim Allah'ın terk ettiği yer ya. Gerçekten.
Bak en yakın yerleşim yerleri. Dur.
Sen şu an kayıtta mısın ya?
Evet.
Sen kayıttasın ya. Sen şuraya bırak. İlk defa böyle oldum. Gözüm
Ben seni görüntüledim.
Ben şimdi hoca arıyorum.
Gönderdim değil mi?
Sen bu numarayı sansürleyebilir misin peki? Sen şu an numarayı göstersen.
Nasıl yani?
Yani vermesen hani insanları görmesin diye.
Ben niye vereceğim numarayı?
Hani attıma da göstermek için.
Gösterin boş ver be. Ne fark ediyor? Bakayım. Yakışıklı mıyım?
Oha.
Burası neresiydi? Söyledin mi onların hepsini? Bilgi verdin mi? Yok. Ben doğru onları söyleyeyim o zaman ya. Aha. Davul sesi. Oha kanka gelsene. Bu ne? Çıktığımız yerde bir çukur var oğlum ya. Bir şey var burada. Nereye geldik biz ya? Dikkat et düşebilirsin. Şu tepeye çıktık ama. Hadi ara artık. Şimdi Diyecek bir şey bulamıyorum ben korkudan. <laughs> Biz bunu çekebileceğimize emin miyiz? Çok da fazla yol kat ettik. Sırf bunu buraya gelip çekim yapabilmek için.
Şimdi ama işte.
Bir de şimdi
Şimdi tutma şu ışığı gözümün içine ya.
bir de şöyle bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Hafta sonu biz cuma günü çıktık. Burası bir büyükşehir belediyesi. Bugün pazar günü. Bugün dönüşümüz olmayacak. Burada bir yerde kalacağız artık. Sokağa çıkma yasağı var. <laughs> İfşa ettik kendi kendimizi. Sokağa çıkma yasağı var ama biz çıktık çekim yapmak için. Yani siz çıkmayın. Zaten hani gereken her şey evinizde olduğunu düşünüyoruz. Bizi izliyorsanız zaten internet de evinizin içinde mevcut. Aramadı mı? Açmıyor mu? Ne oldu? O sesler ne ya? Wow diye böyle ince bir ses bağırıyor. Ama burası göz gözü görmüyor. Ben diğer projektör şeyimi açayım bak.
Dur sen kayıt kapat. Kaptan çıkalım biz.
Böyle bir şey yok. Çıkamayız hiçbir yere.
Aa. Benim buraya yemedi Burak. Ben söyleyeyim aga. Baksana şuraya böyle gör. Dikkat edin, önünde kuyu var.
Görmüyor.
Bir şey yok görsün.
Şöyle görünüyor. Çok da küçük olarak görünüyor.
Geçmesi mi olmuyor oradan ya?
Hadi artık açmıyor mu? Ne yapıyor bu adam ya?
Ne yapayım ben de sana?
Durduruyorum o zaman videoyu, devam ederiz. Ama inme aşağı, telefon çekmeyecek oralarda. Kamerayı tutma.
Arkadaşlar. Şu an içeri girdik.
Işığı.
Ben çok korkuyorum. Ben çıkmak istiyorum şu an ama Burak dışarı çıkartmak çıkmak istemiyor.
İstemiyorum çünkü sokağa çıkma yasağı var. Biz farklı şehirde mahsur kaldık yani.
Israrla çıkartıyor, beni içeri sokuyor. Şu an içerideyiz. Bakalım ne olacak? Bilmiyorum ne olacak ama.
Şu an bekliyoruz yani. Oğlum. Bak.
Ha?
Bana bak. Kaç. Bana bak.
Nerede? Oğlum o ışık ne?
Bana. Çık.
Ne var orada? Ne var orada?
Ne oldu?
Kim yaktı oğlum onları? Işık bozuldu. Işık bozuldu. <coughs>
Kaç. Burada olma.
O neydi ya?
Orada da yer var. Hayır, hayır, hayır. Böyle.
Oğlum çekim yapmamışık. Bu ne? Çıktığımız yerde bir çukur var oğlum ya.
Çıkalım.
Bir şey var burada. Nereye geldik biz ya? Dikkat et, düşebilirsin. Biz tepeye çıktık ama. Hadi ara artık. Şimdi diyecek bir şey bulamıyorum ben. Bunu çekebileceğimize emin miyiz? Arkadaşlar tekrardan cesaretimizi topladık. Girmek için. Ben giremeyeceğim galiba ya.
Yakalayamadık ama.
Önden git. Git git önden git. Görüyorum. Şunlara bak. O ses.
Bak burada çıkış yok.
Nerede? Nereden çıkacağız biz burada?
Çıkış yok abi, ne yapacağız?
Burası değil miydi? Buradan gelmedik mi biz?
Bilmiyorum. Abi bence burada her yer bir yer. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Bilmiyorum. Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum.
Hocayı aradın mı hiç?
Hocanın telefona ulaşılmıyor. Kapalı artık.
Çekmiyor mu acaba?
Geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Çekmiyor. Geliyor da olabilir.
Oradaki ne?
Bilmiyorum.
Ses çıkmıyor abi.
Evet.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Kaldık. Arkadaşlar şu an çok ses.
Duydun mu sesi?
Kapıyı açın. Bismillah.
Dışarı çıkalım. Tepe var diyor, oraya gidelim. Bulabilirsek. Tepeye gidelim.
Bakalım başka o zaman çıkalım bir daha.
O tepede ışığı görünce gelir hoca, tanı anlar bizim olduğumuz gelir.
Sen şu an kayıtta mısın?
Kayıttayım. Işığın, kameranın ışığından dolayı
Anladım. Çıkalım mı? Ne yapalım? Nereye çıkacağız?
çıkmaya çalışıyoruz ama projektörün şarjı da bitiyor galiba.
Evet. Azaldı iyice. Bak. Bak. Burası da
Yine aynı yere geldik galiba. Aynı yer mi burası?
yok. Başka yere bak. Burası başka yere bak.
Evet bak çivi vardı, çivi yok.
Çivi yok burada. Şey diyeceğim, buranın çıkışı nerede?
Ama hep aynı yere dönüp dolaşıp çıkıyoruz.
Bak. Sesler kaç.
Kaç.
Nereye kaçacağız?
Nereye kaçıyoruz? Nereye? Çıkamıyoruz ki buradan.
Nerede ne yapacağız abi şimdi?
Nereye kaçıyoruz? Dur olduğun yerde dur.
Şunu.
Şuralarda ya.
Ne yapacağız? İyi misin?
İyi.
Seslere bak ya.
Belli etme. Korkma. Korkma. Korktuğunu belli etme. Biz buradan başımızı iş almadan çıkarsak iyidir ya. Bak şimdi şu videoyu paylaşıp paylaşmamızı bilmiyorum ne yapacağız.
Videoyu boş ver.
Bundan sonra bir süre bırakacağım ben bu işleri. Biliyorsun Mehmet Hoca muhabbetini.
O zaten bize demişti. Uzak kalın demişti, hatırlıyor musun?
Evet başka.
Biz kalmadık.
Gitmeyin dedi, dinlemedik.
Ya, daha dinlemiyoruz bak, çıkamıyoruz bak, kaldık.
Çıkın oradan dedi, çıkamıyoruz.
Ufacık evden çıkamıyoruz.
Bilmiyorum ne yapacağız.
Çıkalım mı? Yavaş yavaş gel bakalım. Ne yapacağımızı bir bakalım. Gel de bakalım başın çaresine bak, çıkalım buradan bir an önce. He?
Nereden çıkacağız? Biz burada kaldık, sabah olmasını bekleyelim.
Sabah olacak ki biraz burası zifiri karanlık yani. Buraya ışık vurmuyor ki.
Doğru. Mehmet Hoca'yı bekleyelim.
Bulamaz bizi burada. Belki de o belki de başkası gelecek.
Dışarıya çıksak ışık yakalım. Çıkalım bir şekilde deneyelim şansımızı.
Belki hoca değil, belki de başkası gelecek. Bilemeyiz.
Doğru. Hadi çıkalım gidelim o zaman ya. Gel.
Kapa şu telefonu.
Oğlum ışık yapıyor bana o.
Ara şunu bırak.
Arıyorum ya.
Ara.
Hadi abi.
Oğlum çalıyor ya, çalıyor. Açmıyor kimse.
Nefesim titriyor bak Burak, hakim oluyorum kendime.
Sakin ol. De, siz de büyülenmiş olabilirsiniz diyor.
Burak sesler mi geliyor yoksa bana mı geliyor?
Evet.
Ha?
Evet, sesler geliyor. Oğlum sabit tut şunu ya. Düzgün dur ya.
Duramıyorum, titriyorum ya.
Korkma o kadar, tamam.
Burak neredeyiz şu an biz biliyorsun değil mi sen?
Biliyorum biliyorum da korkma.
Her yer kapkaranlık.
Alo? Oğlum telefonun mu kapandı senin?
Çekmiyor bu.
Kapanmış, aramıyor şu an ya.
Çekmiyor mu? Ne yapacağız? Yavaş yavaş çıkalım istersen biz.
Nereye çıkıyorsun ya?
Gidelim buradan, nasıl çıkacağız?
Nasıl çıkacağız? Oğlum ışık.
Bak telefonun şarjı az kaldı ha.
Ne kadar dayanır?
Çıkalım istersen, nasıl yapacağız?
Bilmiyorum. Oğlum çalıyor çalıyor, açan yok ya. Bir daha arayalım dur. Bu sefer şey, sen okusana, duaları oku ya. Oğlum sen hala çekim mi yapıyorsun ya?
Işık vuruyor benim Burak. Bak.
Tamam. Bir daha bu son.
Açmıyor değil mi? Başımızın bakalım çaresine Burak.
Al. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor.
Çekmiyor o zaman.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız abi? Ufak ufak çıkalım. Biz gideceğiz, çıkalım yani. Hemen abi arabayla gidelim.
Bak orada bir şey var sanki.
Gördüm.
Tam köşede görebiliyor musun?
Kamerayı çeviremiyorum şu an.
Çevirme, tamam kalsın. Ne o? Oğlum onu görmüyor musun?
Görüyorum Burak. Kımıldayamıyorum ki şu an. Bak sakın bırakma, tamam mı beni?
Tamam.
Ben seni bırakmayacağım. Burak yavaş yavaş çıkalım. Köşeden falan gidelim.
Tamam.
Kalk abi yavaş yavaş çıkalım.
Mecbur gideceğiz artık yani.
Başımızın çaresine bakalım abi, yürü.
Dur, dur şunu ya. Kaçıp gideceğim oğlum ben şimdi. 1, 2, 3 koşmaya başla.
Tamam. Neredesin?
Buradayım.
Neredesin? Ne yapıyorsun Burak iyi misin? Burak. Burak iyi misin?
İyiyim. İyiyim.
He? Sesler geliyor bak. Sesleri duydun mu? Işık ne oldu?
Işık sönmüyor ya. Görecekler bizi.
Aç şu ışığı, ne yapıyorsun sen ya? Şş.
Görecekler bizi.
Aç. Bizi göremezler, aç. Aç şunu hadi. Açık kalsın. Gözükmüyorsun Burak. Yoksun şu an. Kapkaranlık ya.
Olsun. Sen hala çekimin derdine mi düştün ciddi ciddi ya?
Işık yapıyor bize.
Dua okusana.
Işık yapıyor şu an bize Burak.
Sikeceğim senin çekimini, dua oku şurada ya. Kapat şunu ya. İyiymiş.
Burak iyi misin?
İyiymiş. İyi bıraktınız beni.
Burak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi değilim.
Burak.
İyi değilim oğlum, büyülendik biz, bir şey oldu bize. Bir şey girmiş de olabilir.
Burak.
Büyülendik biz ya.
Burak.
Büyülendik.
Burak.
Hı.
Burak.
Oğlum telefon nerede? Kamera nerede?
Yerde, yerde. Efendim.